Ya. Dur ben bir lavaboya gidip geliyorum, sen bu konuyu tartış. Arkamdan konuşursan.
Ben ben böyle ben böyle rezillik görmedim ya. <laughs> Tamam. Bugün Hüsam'ın modunu falan mı düşürsen? Bunun derdi ne bugün? Yapma şöyle şeyler. Ne kadar ayıp, ne kadar ayıp. Arkadan fotoğraf mı atıyor acep? <laughs> Ya bir şarkı dinlemedik. Bu şarkıda bir sıkıntı mı var? E tamam, kesene bereket müfettiş abim, Ferdim, Rüyam, Michael'ım, Kece. Teşekkür ederim. Ne kazandı, kazandı. Hüsam'ın chat'i, ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl? Ya seni dava ederim şu yaptığın hareketlere, ha. elli bin T L cepte. Ya bu aylık kiramı sana ödetirim Hüsam. <gasps> Hareket çekiyor ya. Terbiyesiz herif ya.